Adem Çarıkçı ben. Dilovası Belediyesi, aynı zamanda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyeliği görevindeyiz. 2019 yerel seçimleriyle beraber göreve geldik. Dilovası'na, ilçemize, ilimize güzel hizmetler yapmak için çaba gösteriyoruz. Bugün de burada güzelim Dilova'mıza, ilçemize kazandırmış olduğumuz mesire alanının açılışında bulunmaktayız. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Şu anki görev sürecimizde birçok açılışımız oldu. O dahası da gelecek inşallah. Dediğimiz gibi Dilova'mızda böyle bir ihtiyaç vardı Dilova'mızda. Bugün burada Tepecik'te hem köylerimize lokasyon olarak yakın hem de ilçemize yakın olan mesire alanımızda birçok sosyal donatı alanı da mevcut. Kendi içerisinde böyle sosyal donatı alanları da barındırıyor. Otoparklarımız ve birçok dinlenme alanları, oturma alanlarımız, barbekü alanlarımız mevcut. İnşallah bu güzel hizmeti hem koruruz hem kullanırız. Aynı zamanda da tanıtırız diyoruz. Yani umarım bir sonraki açılışımızda bir daha karşılaşırız. Çünkü dediğimiz gibi bizim göreve gelirken birçok yapacağımız hizmetten bahsettik. Bu da onlardan biri. İnşallah kalan süre içerisinde de birçok açılışımızı gerçekleştirip halkımızın, ilçemizdeki yaşayan bütün insanlara bunları sunarız diyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Sizlere de geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.